Bugün günlerden üç. Bırakmadım ama hala devam ediyorum. Hayallerim peşinden gidiyorum. Bugün kısaca sizlere neler yaptığımı anlatayım. Bugün sabahleyin saat beş kırk beşte kalktım. Duş aldım, hazırlıklarımı yaptım ve saat altı yirmi geçe servise bindim. Serviste biraz uyudum. Ee, okulla evimin arası bir saat sürüyor. Saat sekiz gibi karnımı falan doyurdum. Bir tane kete yedim, bir tane kahve içtim fındıklı. Ondan sonra acıma sınavım vardı. Sınavıma göz gezdirdim. Sınavıma girdim, beklediğim gibi çıktı. Dün, dünden zaten çalışmıştım sınavıma. Her şey istediğim gibi oldu şu anlık. Okul hayatım böyle. Nerelerde dağıldım? Bugün gün içinde eve gelmem gereken saatlerde eve gelmedim. Sporumu yapmadım. Bunlar e, absürt şeyler. Benim için planladığım gibi gitmedi. Ama e, hiçbir şey için geç değil. Geceleri hala kitap okuyorum. E, yarım saat kitap okuyorum geceleri. Yarın biraz daha istikrarlı olacağım. Ve sabahleyin gene aynı beş kırk beşte kalkacağım. Ve okuluma gideceğim, sınavıma gireceğim ve eve erken gelip sporumu yapacağım. Ve YouTube video fikirleri, Reels video fikirleri düşüneceğim. Yarın tekrar buradayım. Görüşmek üzere.